Efendim bu sabahki ilk konuğumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Rabia Terzi. Rabia Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim biz programımızda güzellik ve estetik dünyasında yolculuğa çıkmış bir formatta bir program hazırlıyoruz. İzleyicilerimize estetiğe dair, güzelliğe dair, güzelleşmeye dair yeniliklerden bahsediyoruz. Fakat zaman zaman izleyicilerimizden gelen sorular arasında ağrıyla ilgili sorun yaşayan, genel manada kas, mafsal ağrılar ama bitmek tükenmek bilmeyen, yaşantıyı konforsuz hale getiren ağrılar konusunda da bize lütfen yeni gelişmelerden, umut verici gelişmelerden bahseder misiniz diye sorular geliyor arada bir. Şimdi biz bu konuyu masaya yatırdık ve sizin özel bir tedavi yaklaşımlarınızı gördük, öğrendik. Konuk ettik sizleri. Sanakin akıllı serum diye bir akıllı serum var. Yani serumların hepsi akıllıdır ama sizin <laughs> serumunuz biraz daha akıllıymış gibi algılıyorum ben buradan.
Evet.
Şaka bir yana. Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz? Akıllı serum ağrı gidermede nasıl kullanıyorsunuz?
Evet, Sanakin akıllı serum tedavisini biz son zamanlarda sıklıkla hastalarımızda kullanmaktayız. Sanakin akıllı serum tedavisi öncelikle biyolojik bir tedavi. İçerisinde herhangi bir kimyasal madde, sentetik madde kesinlikle barındırmıyor. Hastadan belli bir miktar kan alıyoruz. Onu bazı özel şartlarda hazırlayıp hastanın ağrılı bölgesine, inflama bölgesine, yıpranmış bölgesine enjeksiyon yoluyla uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Burada tamamen otolog bir tedavi yöntemi. Hastanın kendi endojen proteinlerini ve büyüme faktörlerini tedavi amacıyla kullanıyoruz. Hastanın kendi kanından elde edilen bir tedavi yöntemi olduğu için oldukça güvenilir, doz aşımı problemi olmaksızın kullanabildiğimiz, etkili sonuçlar gözlemlediğimiz bir tedavi yöntemi.
Peki bu serumu nasıl elde ediyoruz? Nereden, ne şekilde ortaya çıkartıyoruz?
Bu serumu öncelikle hastanın venöz kanını alıyoruz. Yaklaşık 10 cc kadar bir kan alıyoruz hastamızdan. Daha sonrasında vücut sıcaklığını sabitleyen inkübatör adını verdiğimiz bir cihaza yerleştiriyoruz. Yaklaşık 3 saat kadar hastanın kanı kitle birlikte bu cihazla bekliyor. Sonrasında bir santrifüj işlemimiz var. Bu işlemden sonra akıllı serumumuzu elde etmiş oluyoruz ve uygulamayı düşündüğümüz alana enjekte ederek uyguluyoruz.
Çok güzel. Tabii bu enjeksiyon hemen adı üstünde bir maddeyi bir başka dokuya yerleştirme, enjekte etme tedavisi.
Evet.
Eminim birçok izleyicimiz de işte ya işte buraya kadar iyiydi de bu saat, bu noktadan itibaren ben endişe uyanır bende. Çok ağrılıdır. Ben zaten ağrı yaşadığım için ben muzdaribim. Bir de bunu Enjeksiyonla yaşayacağım bir ağrıyı da çekmek istemiyorum diye düşünme ihtimallerini söylemek istiyorum. Ağrılı olma ihtimali var mı bunun?
Şöyle, tabii ki bir miktar ağrı duyuyor hastalar ama hastanın eklem probleminden dolayı yaşadığı ağrı o kadar büyük oluyor ki çoğu kez hasta problemim hallolsun, ben bu ağrıyı çekmeye razıyım diyebiliyor.
Razıyım diyor. Yani bu kadar tabii sonucuna göre.
Evet.
Peki hangi hastalıkların tedavisinde kullanabiliyoruz akıllı serumu?
Evet. Biz fiziksel tıp ve rehabilitasyon hekimleri olarak daha çok bu akıllı serum tedavimizi kas iskelet sistemi hastalıklarında kullanıyoruz. En çok kullandığımız alanlar omuz, dirsek, diz, kalça, omurga osteoartritleri, kireçlenmeleri, onun dışında kas zedelenmeleri, bağ, menisküs, çapraz bağ yaralanmaları, hatta bunların ortopedik cerrahisi sonrasında da uygulayabildiğimiz bir tedavi yöntemi.
Peki şimdi bu işlemi yaptık. O çok da acımayan, tolere edilebilir enjeksiyonu da yaşadık. Bizi neler bekleyecek? Ne gibi etkilerle karşılaşırız?
Şöyle, bu serumu enjekte ettiğimiz zaman eklem içerisindeki ödemin çok ciddi bir şekilde azaldığını görüyoruz. Aynı zamanda bir antiinflamatuar etki yaratarak ağrıda da hemen hemen kortizon enjeksiyonlarına eşit düzeyde bir ağrıda azalma gözlemliyoruz. Aynı zamanda bu rejeneratif bir tedavi yöntemi. Yani eklemin yapısını değiştirme, düzeltme, yenileme gibi bir takım etkilere de sahip bir yöntem. Tüm bu etkileri bir araya getirdiğimizde de özellikle osteoartrit kireçlenmeli hastalarda oldukça iyi bir çözüm gibi görünüyor.
Bu hep adı üstünde ağrıyı giderme diye bahsettik.
Hı hı.
Bunu biraz açalım isterseniz.
Evet.
Ağrıyı nasıl gideriyorsunuz? Ne şekilde ağrılarda bir azalma yaşıyoruz?
Hı hı. Bu serumun içerisinde endojen proteinlerimiz var ve antiinflamatuar sitokinler var. Antiinflamatuar sitokinler, inflamasyonu baskılayıcı sitokinler. Dolayısıyla inflamasyon baskılandığında da ağrıda da bir azalma yaşanıyor. Böylelikle hem akut ağrıda hem de kronik ağrıda bir çözüm sunmuş oluyoruz hastalarımıza.
Şimdi bu uygulama için yaklaşık 10 cc civarında bir kanı almamız ve bu kanı inkübatörde bekletmemiz gerekiyor.
Evet.
Ya benim ağrılarım çok şiddetli. Hem de benim ağrılarım gezici. Yani bugün sol omzum, yarın sağ bacağım ağrıyor diye bilinen gezici poliartritlerin hikayelerini yaşayan hastalarımız için sormak istiyorum. 10 cc değil de 20 cc'lik olsun benimkisi, benim serumum.
Hı hı.
Hatta olmuşken 50 cc'lik olsun da ben bundan <laughs> kurtulayım. Hepten bu ağrıyı bana doktor hanım bir günde yok edin diyenler oluyor mu? Böyle bir tedavi yaklaşımımız var mı?
Yani tabii böyle talepler oluyor ama biz öncelikle en problem arz eden eklemi belirliyoruz. Daha çok tek eklem üzerinden enjeksiyonlar yapıyoruz. Sonrasında tabii ki tekrarlayan enjeksiyonlarla diğer ağrılı bölgeye de yaklaşımlar sağlıyoruz.
Peki bir işlemden sonra ağrıyan bölgeye yapacağınız enjeksiyondan sonra bir atel gibi, Bölgeyi eleve etmek veya fikse etmek gibi bir uygulamanız var mıdır?
Şöyle, özel olarak hani dikkat edilmesi gereken bir durum yok. Hasta günlük aktivitelerine aynen devam edebiliyor. Ama günlük aktivite üzerindeki aktivitelere müsaade etmiyoruz enjeksiyon yaptığımız için.
Maça çık demiyorsunuz yani. <laughs>
Onun dışında çok kolay tolere edilebilen, hastanın hani günlük yaşantısına ara vermesini gerektirmeyen bir tedavi yöntemi olarak tanımlayabiliriz.
Tek defa mı, birkaç kez seanslar halinde mi uygulanıyor bu
Aslında bir üst limit yok. Otolog bir serum olduğu için bu tedavi, hani bir doz aşımı olmadığından da bahsettim. Genelde haftada bir kere eklemin büyüklüğüne veya problemin büyüklüğüne göre 3 veya 5 enjeksiyon şeklinde uyguladığımız hastalarımız oluyor.
hastalarımız var?
Evet.
Peki hali hazırda kullandığı, artık kendisinin bir vücudunun parçası gibi olan ağrı kesicilerle yaşayan insanlarımız da var.
Evet, maalesef.
Maalesef. Hatta o kadar ki bir yolculuğa, bir seyahate çıkacağı zaman bavulunu hazırlarken öncelikli olarak ağrı kesicilerini veya kendi kullandığı diğer ilaçların yanına koyabiliyorlar. Burada kullanılan ağrı kesici ilaçların ortalama olarak miktarını azaltıyor musunuz?
Kesinlikle. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki özellikle belli bir yaştan sonra biz kronik ağrı kesici kullanımını önermiyoruz. Böbrekler ve karaciğer üzerine çok ciddi toksik etkileri var. Uzun süreli kullanıldığında özellikle. O nedenle bu tedavi güzel bir seçenek sunuyor. Hastanın yaşam kalitesini arttırıyor ağrısını keserek. Dolayısıyla kullandığı ağrı kesici ilaç miktarını da azaltıyor.
Benim çok dikkatimi çekti, eminim izleyicilerimizin de çok dikkatini çekmiştir. Hangi durumlarda bu işlemi yapamazsınız? Yani Sanakin ağrı akıllı serumu kullanamayacağınız hastalarımız var mıdır?
Hastanın uygulayacağımız eklem bölgesinde açık bir yarası varsa, ciddi bir enflamatuar durumu var ise genelde kullanamayabiliriz. Onun dışında ciddi bir kontraindikasyonumuz yok.
Peki yaş fark ediyor mu? Mesela spor yaralanması olan genç bir birey ile ileri yaşta oturmaktan veya osteoporozdan hasar görmüş bir ileri yaş bir birey arasında fark var mı? Doz farkı, uygulama farklılığı var mıdır?
Genelde uygulama farkı yok ama ileri yaşlarda tabii ki kanımızdaki büyüme faktör miktarı azaldığı için bir miktar serumun etkisi azalabilir. Onun dışında belirgin bir yaş sınırlaması yok.
Yok hocam, gerçekten çok kolay bir yöntem şeklinde sunduğunuz ancak yürüttüğü mekanizmalar çerçevesinde adam akıllı bir iyileşmeyi sağlayan, tedavi edici özelliği olan ve aynı zamanda da kişinin konforunu artıran, ağrıyı gideren bir uygulamadan bahsettiniz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, rica ederim.
Son olarak bunu sormak artık bizim adetimiz haline geldi. Böyle bir işlemi, böyle bir tedaviyi satın almak isteyen izleyicilerimiz, hastalarımız çok mu para harcamaları gerekir? Bu yöntem pahalı bir yöntem midir hocam?
Yani çok aşırı pahalı bir yöntem değil.
Yani satın alınabilirliği var.
Satın alınabilir ölçüde bir yöntem.
Devletin hastanelerinde, kamu hastanelerinde uygulanabilirliği var mıdır hocam?
Şu an için bildiğim kadarıyla yok ama neden olmasın? Bir engel de yok.
Neden olmasın? Tabii sizler gibi değerli hocalarımızın önderliğinde bu işlemlere ulaşabilmek her gün biraz daha kolaylaşacak.
Evet.
Bu konuda farkındalığı oluşmuş meslektaşlarımızın varlığıyla da bu hizmet halkımıza yaygınlaşacak umarım.
Evet, ben de öyle bekliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.